Kimsin, ne istiyorsun?
Tanıyamadın mı beni?
Aman tanrım, Şehmuz, sen konuşuyorsun.
Şşt, ne işin var burada?
Selma'ya teşekkür etmek için geldim.
Peki bu araba nereden çıktı?
Beni.
Senin mi?
Senin mi?
Ah, yani çaldım. <laughs>
Aferin be, becerikliymişsin. Ben hallederim.
İyi bir yere park et.
Arkadaki atölyeye çekerim.
Dikkat et.
İşim bu, merak etme. Çocuklar hadi gelin bakayım.
Selma evde mi?
İçeride ütü yapıyor, gel. Bakın kim geldi. Görüyor musunuz şu şıklığı?
Hoş geldin. İyi misin? Konuşabiliyor musun?
İyiyim, teşekkürler. Bu çiçekler senin.
Ay. Teşekkür ederim. Aa, nereden buldun bu elbiseyi?
Vakko.
Sen de amma becerikliymişsin ha. Alarmı nasıl atlattın?
Çok kolay oldu.
Çiçekler bozulmadan suya koyayım. Dükkanda satarız.
Bu kılık sana pek uygun değil. Bizim işte böyle giyim yakışmaz.
Ben de seninle bunu konuşmak istiyordum. Özel olarak.
Abi bizi yalnız bırakır mısın?
Diyecektim ki...
Ah sen dur, ben sana bir şey söyleyeceğim canım. Masraf yapmadan önce bana danışman lazım.
Dinle beni. Ya ben fakir olmayıp zengin olsaydım, bir sürü param olsaydı?
Yüzüne bile bakmazdım. Aramızda hiçbir şey kalmazdı. Ayrıca ne biçim sorular soruyorsun? Nasıl olsa zengin değilsin, öyle değil mi?
Değilim.
Al şu 1 milyonu.
Ne parası bu?
Arabanın karşılığı. Buralarda bu kadar eder.
Sattın mı?
Enayi miyim? Yakalanırız. Parçalara ayırdım.
İnanmam.
İnanmazsan gel de gör, atölyede.
Olamaz. Olamaz.
Oldu bile.
Aa, çekilin oradan. Ayıptır. Allah Allah.
<laughs> Hele şükür kendine geldin.
Araba gitti.
Boş ver, 1 milyon kazandın.
Allah'ım!
Baş başa kaldık sonunda. Bana gerçek adını söyler misin?
Benim adım mı?
Evet, bir adın var senin değil mi?
Evet, herhalde var. Şehmuz.
Şehmuz. <laughs>
Hayrettin.
Hayrettin. Ne güzel isim! <laughs> Al bunu da.
Yakıştı mı?
Çok iyi oldu.
Şimdi bize benzedin.
Parayı kim ödüyor bakalım?
Ben ödeyeyim. Al şu 20.000'i.
Ama bunda 2000 yazıyor.
Ne fark eder?
Olmaz. Kendisi öderse daha iyi olur sanırım.
Hadi biz gidelim.
Ne kadar?
20.000.
Neden bu kadar ucuz?
Çünkü ben toptan çalarım.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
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 Nasılsın dede?
Hapishanede kafa dinliyorum.
Keyfin yerinde.
Ne diyor bakalım avukat?
Para cezası ödememiz gerekiyor.
Ya para vereceğiz ya da cezanı çekeceksin.
Affedersiniz ama ne kadar? Söylesenize, 100.000 mi, 200.000 mi?
5 milyon karşılığında tahliye ediyorlar.
5 milyon mu? <laughs> Duydunuz mu benim değerimi?
Aa, ne gülüyorsun dede?
Bu parayı nereden bulacağız? Bir düşünsene.
Ya, nereden bulacağız?
5 milyon büyük rakam değil.
Bu arkadaşınız hangi branşta? Söylesenize.
Ufak hırsızlıklar.
<laughs> Hayatım boyunca ödeyemezsin evladım. Anlıyorum, galiba bu duvarlar bana mezar olacak.
Bir çaresine bakarız.
Biliyor musun, dedem senden çok hoşlandı.
Ya sen?
Ne bileyim, alıştım sana. Çok şekersin.
Şeker miyim?
Hoşuma da gidiyorsun tabii.
Aşık olmak için bu yeterli mi?
Günümüzde aşık olmak için yeterli değil.
Senin gözüne girmek için bir erkek nasıl olmalı?
Bir kere cesur olmalı. Kuvvetli, kurnaz, sevimli. Benim için her şeyi göze alan ama aşkımdan kimseye söz etmeyen biri. Aynı Arsène Lupin gibi.
Oluruz.